Kardeşim ya, bir milletle bir merhabalaş, bir konuş be kardeşim ya. Aha bu Eymir'in güzelliğini, Eymir'in mutluluğunu, Eymir'in enerjisini. Ya muazzam, müthiş. Doğru Eymir'e gidiyoruz. Derhal gidiyoruz. Hadi. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinizden de, hepinizden de ricam şu, hepinizden de ricam şu. İnşallah ve inşallah çok çalışacağız, çok uğraşacağız, çok koşturacağız. İstanbul'a gittiğiniz zaman ricam var size. Şişli'nin var başkanı, kara kara saçları oy vermezseniz Allah yakar adamı. Peki, Şişli yine bize kalacak ama hiç merak etme. Ama bütün inşallah bir ricam ne biliyor musunuz? İstanbul'da, bakın hepinizden ricam şu, ne olursunuz, kurban oluruz. Ne olur, bak çok rica ediyorum. Kazanacağız inşallah. Hep beraber kazanacağız. Hak yazdıysa kazanacağız. Ama bunun için somut olarak ricam şu. Abla ne var biliyor musun? İstanbul'a ne zaman dönüyorsunuz? Ne zaman İstanbul'a dönerseniz, İstanbul'a ne zaman dönerseniz, komşularınızdan dört kişi rica edin. Dört kişi deyin ki, bu Sarıgül Eymir köylü, bizim toprağımızın adamı, bu Sarıgül güzel adam, bu Sarıgül ayrım yapmaz, bu Sarıgül inciktir, cinciktir, boncuktur, ne söylerseniz söyleyin, dört tane eliyle alın. Allah'ın. Ve şöyle bir şey, deyin ki, deyin, evet canım benim, ve deyin ki, deyin ki, Sarıgül'ün ötekisi yok. Sarıgül diyor ki, Ramazan ayı da bizim, Muharrem ayı da bizim. Sarıgül diyor ki, camiler de bizim, cemevler de bizim. Ve şunu söyleyeyim, deyin ki, Sarıgül diyor ki, din farkımız yok, ırk farkımız yok, kültür farkımız yok, mezhep farkımız yok. Ve Sarıgül diyor ki, deyin, bayrağımıza bağlı, toprağımıza bağlı, inançlarımıza saygı gösteren, inançlara saygılı, laikliği savunan herkese yanımıza Bismillah diyerek devam edelim. Efendim ben Eymir Köyü'nde, Eymir Köyü'nde bir ışığı gördüm. Merak etmeyin, Eymir Köyü'nde ışığı, Ey, Eymir Köyü'nde ışığı gördüm. Hiç merak etmeyin, hiçbir endişeniz olmasın. Eymir Köyü'nün güzelliğini biliyorum. Eymir Köyü'nde niye buradayım? Sizlere selam verip selamları almaya geldim.
Peki ben buradan soruyorum. Analarıma soruyorum, bacılarıma soruyorum, analarıma soruyorum. Yıllarca dur bıkmadınız, usanmadınız. Yıllarca önce evlatlarınızın, sonra torunlarınızın beşiklerini salladınız. Önce İstanbul'u, sonra Türkiye'yi sallamaya hazır mısınız? Hazır mısınız?
İyi günde, kötü günde, çare Sarıgül'le. İstanbul sıra bizde, zamanı geldi işte. İyi günde, kötü günde, çare Sarıgül'le. Zamanı geldi, zamanı geldi. İstanbul'da Sarıgül zamanı geldi. El ele verelim, birlik olalım. İstanbul'a en güzeli sunalım. Zamanı geldi, zamanı geldi. Mustafa Sarıgül zamanı geldi. El ele verelim, birlik olalım. İstanbul'a en güzeli sunalım. Kalplerimiz seninle, çare Sarıgül'le. Kalplerimiz seninle, İstanbul bizi dinle. En güzele, en iyiye, çare Sarıgül'le. Zamanı geldi, zamanı geldi. İstanbul'da Sarıgül zamanı geldi. El ele verelim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Peki ben de size söz veriyorum. sekiz ay, sekiz ay, on iki gün sonra yatağı yorganı alıyorum. Eymir Köyü'ne geliyorum. Eymir Köyü'nün bütün güzelliklerini başkanımızla beraber burada planlıyoruz. Dar imkanlarla, mütevazı imkanlarla bu kadar yaptık. Gel, gel. Ayranımızı alalım. Yok, yok, çıkıyoruz.